Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydın dostlarım. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra artık vlog çekiyoruz. Bugün bir iş günüm nasıl geçiyor? Daha doğrusu bir iş günüm, yani okula gitmeyeceğiz ama şu anda da çalışıyorum ve bugün işletmelere gitmem gerekiyor. Sizi de yanımda götürmeye karar verdim. Sabah birazcık bilgisayarda işlerim vardı. Slide falan hazırladım öğrencilerim için. Daha sonrasında işte bir kahvaltı falan yaptım. Şimdi hazırlandım. Birazcık saçlarımı şekillendirip çıkacağım. Bugün dediğim gibi işletmelere gidiyoruz. Bazı belgeler imzalatmamız gerekiyor işletmelerde ve öğrencilerimi kontrol ediyor. Çalıştıkları ortamları gözlemliyoruz. İşte bir sıkıntı var mı yok mu onlarla ilgileniyoruz. Böyle bizim 12. sınıf öğrencilerimiz staj yapıyorlar. Yine aynı biyomedikal bölümlerinde. O yüzden bizim de böyle birkaç tane işte şu an okulda 8 hocayız. Öğrencileri paylaştık ve işte bizim sorumlu olduğumuz öğrencilerimiz var. Onları işletmelerde gidip kontrol ediyoruz. İşte çalıştıkları ortamları görüntülüyoruz. Olumsuz bir durum varsa onları çözmeye çalışıyoruz. İşte bazı belgeler imzalatmamız gerekiyor bir de okul tarafından istenen. Ve bugün okulda dersim yok. Ben de tüm gün işletmelere gideceğim. Oraya gittiğimde bir kahve falan içmeyi düşünüyorum ve yanıma çalışmam gereken bazı kitapları aldım. Okuma kitabı aldım, tabletimi aldım. Belki bir yerlerde oturur bir şeyler yaparız diye düşündüm bugün. Önce dediğim gibi işletmeye gideceğiz. Daha sonrasında ne yapacağımıza karar veririz. Yarın yine 10 saatlik bir dersim var. Önce onu hazırlanmayı düşünüyorum. Daha sonrasında da yine dediğim gibi bakarız.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you are what I needed this whole time.
I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long time. Do ba do be do do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do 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 ta da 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 da.
Evet dostlarım, ben tüm gün işlerimi hallettim. Kafede güzelce günümü geçirdim. Orada da işlerimi hallettim. Dersimi çalıştım ve halimden anlayacağınız üzere bayağı bir yoruldum. Sonrasında eve geldim. Karnımı falan doyurdum. Birazcık dinlendim ve şimdi yarının dersini planlayacağım. Daha doğrusu dersi şöyle, dersin içeriğini kafede çalışmıştım zaten. Yanıma kitap almıştım. Daha sonrasında o ders uygulamalı bir ders. Biz böyle uygulamalı olarak yapıyoruz. Boardlar üzerinde işte devre kuruyoruz, kod yazıyoruz falan, öyle bir ders. Ben de yarın için şimdi bir kere kendim kuracağım ve çalıştıracağım evde ki yarın sıkıntı yaşamayayım. Onu da göstereceğim size nasıl yaptığımı. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sizinle konuşmayı, sizinle bir şeyler yapmayı çok özlemişim. Yani son zamanlarda aşırı yoğundum gerçekten. Yani yoğunluğum da şöyle, sadece okul ve dersleri planlamayla geçiyordu. Çünkü hani ilk defa gördüğüm şeyler, ilk defa derslere adapte olmaya çalışıyorum. Bir şeyler anlatmaya, anlamlandırmaya çalışıyorum. Üniversiteden gördüğüm dersler var, evet, ama hiç almadığım dersler de var. Biraz bölüm hocası olmanın dezavantajı bence bu. Yani hani dediğim gibi matematik hocası sadece matematik dersine giriyor ama biz birkaç derse birden giriyoruz ve hani sene başında hangisi bize düşerse. O yüzden de bu sene aldığım dersleri bu sene hallettim ama seneye belki yeni bir dersler olacak ve seneye de bu şekilde geçecek. O yüzden kendime bir arşiv oluşturmaya çalışıyorum. Bir şeyleri bu seneden halletmeye çalışıyorum falan derken Bir düzen oturtmaya çalıştım bu süreç içerisinde ve buraya hiç video atamadığımı fark ettim. Geçenlerde böyle Ahmet'le oturduk ve videolarımı izliyorduk ve ben dedim ki çok özledim video çekmeyi, burada sizinle olmayı, sizinle bir şeyler yapmayı. Daha sonrasında erteledikçe erteledim, işte şu geçsin yapayım, işte şu olsun sınav haftası geçsin falan filan derken iş ta buralara kadar geldi ve ikinci sınav haftası geldi hatta. Böyle 2-3 hafta sonra ikinci sınav haftaları var. Biz yine böyle bir yoğun bir süreç içerisine gireceğiz ve soru hazırlama, işte sınavları nasıl yapacağız, ne zaman yapacağız falan derken aşırı yoğun geçiyor sınav haftaları. Buradan atanacak arkadaşlara söyleyeyim. Ama gerçekten çok güzel duygular çünkü ya bilmiyorum, hani atandıktan sonra böyle bazen işte hiçbir şeyin farkında olmayıp atandım deyip işte ne bileyim böyle her şeyden hala gocunan insanlar görüyorum etrafımda. Ama bilmiyorum, hani ben böyle şeyim, bazen söyleniyorum ama sonrasında diyorum ki ya çok şükür bir işim var ve çok şükür hedeflerime ulaştım ve çok şükür ki gerçekten sevdiğim bir şey oldu yani. Bazen böyle acaba mühendislik mi olsaydı diye düşünüyorum ama bence kesinlikle bu benim için en iyisi yani. Ben öğretmen olmayı çok sevdim arkadaşlar yani. Bilmiyorum, öğrencilerle olmayı çok sevdim. Zaten ders çalışmayı çok seviyordum ve bu benim için hayatımda bir özlem olmadı ve hala ders çalışıyorum. O yüzden bilmiyorum, hani ben bu işten gocunmuyorum ve gerçekten çok seviyorum. Neyse, yine videolar içerisinde bu konu hakkında uzun uzun konuşuruz zaten. Ve hatta bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Ben de onları ara ara cevaplamaya çalışırım. Ve sizden küçük bir ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonrasında elimden geldiğince sık sık video atmaya çalışacağım. Hatta kendimi bu konuda zorlayacağım çünkü burayı çok özlediğimi fark ettim. Ve abone sayım arttıkça biraz motive oluyorum açıkçası. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız şuraya bir yere bırakıyorum. Orada daha aktifim. Orada okulda ya da günlük hayatımda da bir şeyler paylaşıyorum. Yaptığım şeyleri, işte çalıştığım dersleri, gittiğim yerleri, gezdiğim yerleri, artık İstanbul'dayız biliyorsunuz. Buraya çok vlog çekememiş olsam da birçok yeri gezdik Ahmet'le. Şimdilik burada keseyim. Ben şimdi devre kurmaya geçiyorum. Size de göstereceğim ve daha sonrasında da yatarım muhtemelen.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized You are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long time.
Akşam oldu ve ben bayağı bir işimi hallettim. Şimdi artık dinlenme sırası bana geçti. Birazcık televizyon izleyeceğim. Daha sonrasında da uyurum diye düşünüyorum. Zaten saat bayağı bir geç oldu.